Direksiz yükseltilmiş gökyüzü. Allah şu gördüğünüz gökleri direksiz yükseltendir. Rad Suresi 2. ayet. Kur'an'ın Peygamberimiz dönemindeki bilgi seviyesiyle söylenmesi mümkün olmayan bilimsel gerçekleri söylemesi mucizevi yönlerinden biridir. Bu kitabımızda bu tip mucizeleri göstermeye çalışırken daha çok son yüzyılda veya son yüzyıllarda ancak anlaşılabilen bilimsel gerçeklerin 1400 küsur yıl önce söylendiğine yer verdik. Peygamberimiz dönemindeki araştırmalarla, gözlemlerle bilinmeyen bilgilerden biri yukarıdaki ayetteki ifadedir. Fakat bu gerçek diğer başlıklarımızdaki konular gibi son asırlarda keşfedilen bir olgu değildir. İnsanlar çok uzun zaman önce gökyüzünün direkler üzerinde yükselmediğini öğrendiler. Fakat Kur'an'ın indiği dönemde toplumun böyle bir ortak kanaati yoktu. Peygamber dönemindeki bilgi seviyesiyle bilinmesi hiçbir şekilde mümkün olmayan hususları tespit etmek önemlidir ve bu veriler elbette itiraza daha kapalıdır. Fakat Kur'an'ın indiği dönemde ortak bir kanaati yansıtmayan hususları tespit etmemiz de önemlidir. Kur'an'ın indiği dönemden sonra bile gökyüzünün dünyanın iki ucundaki dağlara yaslandığı fikrine inananlar vardı. Burada alıntıladığımız ayette geçen ifade, o dönemde söylenmesi imkansız bir şey olarak nitelenemez. Fakat o dönem insanlığın ortak bir kanaatini yansıtmadığı da bilinmelidir. Örneğin Yeni Amerikan İncil'inin eski baskılarından birinde gökyüzü tersine çevrilmiş bir tasa benzetilmektedir ve gökyüzünün direklerle ayakta durduğu ifade edilmektedir. The New American Bible, St. Joseph's Medium Size Edition, sayfa 4 ve 5'i inceleyebilirsiniz. İbni Abbas, ölümü Hicri 68, miladi 687, Mücahit, ölümü Hicri 100, miladi 718, İkrime, ölümü Hicri 115, miladi 733, gökyüzünü ayakta tutan direklerin, yani dağların varlığına inanıyorlardı. Bu şahıslar, Kur'an'ın ayetinin sadece görünen kısmı belirttiğini, görünmeyen alanda gökleri ayakta tutan direklerin var olduğunu savundular. Gökyüzünün dünyanın ucundaki dağlara yaslandığı fikrini Babilliler gibi tarihte savunan topluluklar oldu. Peygamberimizin yaşadığı dönemde insanlar yeryüzünün küre şeklinde olduğunu ve yeryüzünde her iki yöne gidilince yine aynı noktaya gelinebileceğini bilmiyorlardı. Bu yüzden gökyüzünün direkler üzerinde yükseldiği veya yükselmediği iddiaları Peygamberimizin içinde bulunduğu dönem için belirsiz, bilinemez, ispatlanamaz iddialardı.
Kendi döneminde bilinmeyen ve şüpheli bir konuyu Kur'an'ın doğru olarak açıkladığını tespit etmeliyiz. Kur'an'ın belirttiği bu gerçek, Peygamberimizin zamanında ispatlanamadığı için Kur'an'daki bu ayetin varlığı, Peygamberimize bir avantaj sağlamamaktadır. Hatta bu ayet o dönemde ispatlanamaz olduğu için bu ayetin ifadesi yüzünden Kur'an'a itirazlar yöneltilmiş olması bile mümkündür. Kur'an'ın Peygamberimizin yazdığı iddiasını ileri sürenlerin, Peygamberimizin dönemindeki kanaatlere karşın Kur'an'da niye böyle bir ifade geçtiğini açıklamaları mümkün olmayacaktır. Kur'an'daki anlatımların değerini daha iyi kavramamız için, Peygamberimizin dönemine hayalen gidip o dönemin insanların kafa yapısını anlamaya çalışmamızın gerekliliği bu konuyla da anlaşılmaktadır. Kur'an, uçakların, arabaların olmadığı, dünyanın ne şeklinin bilindiği ne de haritasının olduğu, çoğunluğun okuma yazma bilmediği bir ortamda vahyedilmiştir. Kur'an'ı Peygamberimizin ya da Peygamberimiz dönemindeki insanların yazdığını söyleyenlerin iddialarına karşı bu tabloyu hatırlatalım. Eğer Kur'an'da ifade edilen bu konuların o dönemde söylendiğini göz önünde bulundurursak, Kur'an'ın mucizelerini daha iyi anlayacağımız kanaatindeyiz. Gökyüzü nasıl duruyor? Güneş sistemimizin gezegenlerinde yapılan araştırmalar, hiçbir gezegenin yaşamı olanaklı kılacak bir atmosferinin olmadığını göstermiştir. Dünyamızın çevresindeki atmosferin varlığı ve daha da önemlisi, bu atmosferin yaşam için her türlü olanağı sağlayacak, yaşamı koruyacak şekilde yaratılması, Allah'ın içinde bulunduğumuz dünyayı yaşamı burada yaratmak için seçtiğinin bir delilidir. Gezegenin yüzeyinde, yakınlarında ortaya çıkan gaz molekülleri süratli bir şekilde hareket eder. Eğer gezegenin çekim gücü bu sürate üstün gelirse, gezegen gaz moleküllerini çeker ve gezegenin yüzeyi gaz moleküllerini emer. Eğer gaz molekülleri süratle hareket ederlerse ve gezegenin çekim alanından kurtulurlarsa, uzaydaki seyahatlerine devam ederler. Atmosfer ve buna bağlı oluşan dengeler, dünyanın oluşumundan sonraki bir aşamada meydana gelmiştir. Bu da Kur'an'ın göğü yükseltti ve dengeyi koydu. Rahman Suresi 7. ayetinde belirtilen, göğün sonradan oluşması ve dengenin kurulması ile ilgili ifadelerle mucizevi bir şekilde uyumludur. Gaz moleküllerinin dünyamızın çevresinde olduğu gibi bir atmosfer şeklinde oluşması ve durması çok düşük olasılıktaki bir dengenin sağlanmasıyla mümkündür. Bu denge, yerkürenin çekimiyle gaz moleküllerinin hızının bir dengede durması halidir. Allah, gökyüzünü direksiz yükseltirken böyle hassas bir denge sağlamıştır.
Fakat iş bununla bitmemektedir. Bu dengenin sağlanması kadar sürekli devam etmesi de gereklidir. Allah yeryüzünü ve atmosferi yaratırken bunun devamı için gerekli tüm dengeleri de kurmuş ve bu dengelerin devamını sağlamıştır. Bilimin ilerlemesiyle öğrendiğimiz bu dengenin sürekliliğinin önemine Kur'an şöyle işaret etmektedir. Allah gökleri ve yeri yok olmasınlar diye tutuyor. Fatır Suresi 41. Ayet. Bu denge için çok fazla verinin ayarlanması zorunludur. Örneğin yerkürenin güneşe göre konumunun ayarı önemlidir. Çünkü bu ayar sayesinde yeryüzünün ısı dengesi sağlanacaktır ve bu da gaz moleküllerinin hareketini etkilemektedir. Yeryüzünün dönüş hızı da yine ısının homojenliği açısından önemlidir. Bu dönüş hızlanırsa atmosfer dağılır, yavaşlarsa homojenlik bozulur. Çünkü arka yüzdeki atmosfer toprak tarafından emilir. Atmosferin varlığının devamı için ekvator ve kutup bölgeleri arasındaki ısı farkı da, bu ısı farkından ortaya çıkacak hava akımlarının korkunç sonuçlarını önleyen Himalayalardaki, Toroslardaki, Alplerdeki sıra dağlar da çok önemlidir. Sıra dağlar, yerküremizin yüzeyinde rüzgarları bloke ederek, soğuk havayı yüksek kesimlerde toplayarak dengenin korunmasına katkıda bulunurlar. Ayrıca atmosferimizin bileşimindeki gazlar da atmosferin devamı için önemlidir. Örneğin atmosferde yüzde olarak çok az miktarda bulunan karbondioksit, toprağı gece yorgan gibi örterek ısı kaybının olmasını önler. Atmosfer için yüzey ısısının kararlı kalması, gece ısı kaybının önlenmesi önemlidir. Görüldüğü gibi sıra dağların varlığından karbondioksitin yaratılmasına, dünyanın büyüklüğünden güneşe konumuna, yüzey ısısının dengelenmesinden atmosferdeki gazların hızlarına ve özelliklerine kadar her şey çok ince bir şekilde birbirleriyle bağlantılı olarak ayarlanmış ve bu sayede göğün direksiz yükselmesi mümkün olmuştur. Tüm bu yaratılışlar ve buraya sığdıramadığımız birçok ince oluşum sayesinde atmosfer, dünyanın çekimiyle dünyaya yapışmadan, kendi hızına rağmen uzaya dağılmadan tepemizde durmakta ve bize hizmet ettirilmektedir. Bunlarda aklını çalıştıran bir topluluk için elbette deliller vardır. Rad Suresi 4. Ayet.